Açıklama kısmındaki linkten Discord'umuza gelebilir, bizimle sohbet edebilir, bizimle birlikte oynayabilirsiniz. Ve bize destek olmak istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. İyi seyirler. Metallerim eridikten sonra evimin birinci katını metalledim. Abandoned'dan sürekli çatışma sesi geliyordu. Ben de bir bakayım dedim.
Help me!
Burada kayıt tuşuna basmıştım ama kayıt geç açılmıştı. Ben de açılmadı zannedip bir daha basmışım ve kayıt kapanmış. Ama olanları şöyle anlatayım. S M G'li bir ekip geldi ve buradaki adamların hepsini vurdu. Ben de daha sonradan gelip adamların almadığı itemleri topladım. Masamı iki seviye yaptım. Daha sonra evimin etrafında loot yaptım. Yeteri kadar loot yaptıktan sonra evimin bunkerlarını yaptım. Biraz daha fırın bastım. Daha sonra tekrardan Abandoned'a geldim.
Want to go scavenging together?
Military Base'de benim dışımda bir kişi vardı. Yeşil kart yerinde yoktu. Ben de hemen yeşil odanın oraya gittim ve adamı gördüm.
Hi there, don't shoot.
Adama rushlamıyorum çünkü adamın pompalısı varsa bana tek atar.
Adam yeşil odanın jeneratörüne giden yoldaki zombileri öldürememişti. Yani yeşil odayı lootlamamıştı. Bu yüzden ben de zombileri öldürüp yeşil odayı lootladım. Tabii ki de diğer odaları da lootladım. Mor odadan iki S M G bir tane de Iron pantolon çıkmıştı. Abandoned'da yine adamlar çatışıyordu. Ben de gelip bir bakayım dedim. Adamlar çok kalabalıklar. Kazanma şansım yok. Belki biraz loot kaçırabilirim diye çıplak geldim. Adamların üstü o kadar çok dolmuş ki S M G'yi bırakmışlar. Tekrardan military base'e geldim. Iron kask çıktı. Yavaş yavaş metal setimi tamamlıyorum. Evde yeteri kadar komponent vardı. Bu yüzden bütün komponentlarımı dönüştürdüm. Ve sonra base'ime döndüm.